Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Kutusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Videomu geçmeden videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video atamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. İşlerim vardı arkadaşlar gerçekten. Şimdi arkadaşlar Kafa Topu 2 oynayacağız. O keşfedelim. Bizim gibi arkadaşlar like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Delice like istiyorum arkadaşlar bu video özel arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi karşıdaki takım kim geldi bakalım. Oo, Messi geldi. Oo, 4 numaralı. Maç Oo,
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Sponsorluk almış.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Bakalım yenebilecek miyiz?
Baktı ve şut çıkardı.
Yes arkadaşlar, 1-0 başladık. Bakalım.
Topu direğin dibi. Nereye gitti bu oyuncu? İyi vuruş.
2-0 arkadaşlar, çok iyi aldım. 2-0 aldım. Oynamayı bilmiyor.
Üstten gol peşinde.
Ve 3-0.
Ağları deldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkten döndü.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Alev alev.
Yeah.
90'a astı. Rakibinin gol peşinde.
Öğren de gel diyelim.
Mükemmel bir Şimdiden goller yağdı.
Ve gol yedik arkadaşlar.
Maç sonu
Bizim gibi arkadaşlar like atmayı unutmayın.
gol. Nefis.
Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Gol gol, top filelerde.
Öğren de gel.
Top direkten döndü.
Aha, gol yedik.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Şuna vuralım arkadaşlar. 6-2 yaptık ve 7-2.
Aman Allah'ım, gol gol.
Yok böyle bir şey.
Sürekli 90'ı görüyor. Kale küçüldü. Bakalım
Ve gol. 8-2 arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Üstten gol peşinde.
8-2 yani.
Direkt. Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı.
Dakika 3 90 yani 2.
Maçın Allah'ım gol. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Top
Ha arkadaşlar 11-2 ne ya. Noob arkadaşlar bu oyuncu. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bayağı adamı gömdük.
Golü engelledi. Maçın son düdüğü yaklaştı.
13.
Çivi gibi çaktı.
Ve 7 6 ve 14-2.
Maçta son anda
Arkadaşlar bu ne ya? Ve maç.
düdüğü çaldı.
Efsane maç yaptık arkadaşlar. Böyle rekor kırdık. Bayağı rekor kırdık.
Ne arkadaşlar? Efsane rekor kırdık.
Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
14'e 2 arkadaşlar, yok böyle bir şey. Rekor kırdık. Efsane rekor kırdık. 14'e 2 arkadaşlar. Devam edeyim arkadaşlar. Bakalım kim gelecek karşımıza. Aa, işte bir ablamın soru başladı. Arkadaşlar 80 abone olmamıza çok az kaldık. Abone olsanız mutlu edersiniz beni. Gerçekten. Ve hala beğenmediyseniz, yani like atmadıysanız atabilirsiniz.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Oo, bizden güçlü arkadaşlar.
Ve zorlu mücadele başladı. Ve işte ilk gol. Amacı ilk tercihi süper güç oldu. Top ağlarla buluştu.
Ah.
Üstten gol peşinde ve gol!
Yes, 2-1.
Güzel şut. Top direğe çarptı.
Aa arkadaşlar <laughs> yeniliyoruz.
Oradan golü var ve top ağlarda. Çok zevkli bir maç oluyor. Büyük kaleyle hayatını rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
3-3, hadi bakalım arkadaşlar.
Kafasıyla vurdu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Allah ne be, top ağlarda ve gol.
Yes, 4-3 arkadaşlar. Maçı çevirdik.
Gol geliyor. Kale büyütüldü. Büyük kale ve işte gol.
Ya tabi öyle yaparsın.
Buzlama basıldı. İyi vurdu.
Aa arkadaşlar ya.
Durum 5-4. Kafayla şut çıkardı.
İnşallah olmaz. Heh, tamam.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Allah'ım gol.
Of, 6-4 yaptı arkadaşlar.
Havadan vuruş. 45 saniyeyi geride bıraktık. Havadan vurdu. Fark çok az. Hala ve top ağlarda.
7-4. Bir hala vuruyor ya arkadaşlar ya.
Yukarıdan gol peşinde. Direkleri dövüyor. Havadan vuruş. Fileleri havalandırdı.
8-4.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Arkadaşlar güzel oynuyor. Bizden güçlü olduğu için.
Sürekli 90'ı görüyor. Akıl dolu bir vuruş.
14. Buna 4 yani arkadaşlar.
Şansını kafayı bu kez kafayla gol geldi.
11'e 4. Yeniliyoruz arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol.
Güzel attık.
Güzel şut. Şanssız direkten sekiyor. Topu havada tuttu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Vuralım şöyle. Maçı çevirmemiz için çok
Top direkten döndü. Son 10 saniye. İnanılmaz bir gol.
bir de vuruyor arkadaşlar ya.
Nefis. Yerden sert top kendi ağlarında. Ve gol! Golü üstten arıyor. Maçta son 5 saniye. Yok böyle bir gol.
15 ya.
Havadan vuruş. Çivi gibi çaktı.
Ve maç bitti arkadaşlar.
90 saniye sona erdi.
Güzel goller attı. Bu ne arkadaşlar ya.
Reklama bak.
Birbirinden harika goller izledik.
40 tane seyirci taraftar gitti. Bir şey oldu sanırım. Oo, top ödüller geldi. Ve ödüller aldık. Arkadaşlar. Bayağı güzel oynadı ama bizden puanı güçlüydü arkadaşlar. <laughs> O yüzden yendi. Az öncekini yendik ama işte en goller attık arkadaşlar. Maç falan diye. Bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Maç başla diyelim. Bakalım karşımıza kim çıkacak arkadaşlar. O animatı bizden güçsüz arkadaşlar.
Oyuncular yerlerini aldı.
Bakalım kim kazanacak.
Maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Ayağının içiyle vurdu. İlk gol geldi.
Arkadaşlar.
Rakibini gizlenerek şaşırtma. O nasıl bir şut?
Efsane attık.
Sürekli 90 süre uzatıldı. Gol mü? Hayır, hayır, tribünler kızgın. Top kayboldu.
Ya.
Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir.
Hadi be arkadaşlar, olmadı.
Yakın. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
2-2 yaptı, çok iyi.
Ceza sahasına doğru. Top dağlara taşlara gitti. Ağlara geldi.
Yes.
Top maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Ayağının içiyle vurdu.
Ve 4-2 yaptık.
Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Üstten gol peşinde.
Hadi be arkadaşlar, 4-3 yaptı, tamam.
Ceza sahasına doğru ve son mükemmel bir gol.
Ve 5-3.
Her şey henüz bitmedi. Oradan golü var. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Bakalım.
Çok fazla savunmada kalıyor.
Bakalım yeneceğiz mi?
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın son 30 saniyesi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kendi kalesini yokluyor. İşte gol!
Gol yedik.
İşte gol!
Güzel olmadı arkadaşlar bu.
Şansını üst taraftan deniyor.
Yiyeceğiz.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım!
Yes.
Gol, gol, gol! Bakalım son saniyelerde ne olacak?
Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gözler artık hakemde. Gol için her şeyi yap. İşte son düdük.
Ve kazandık. Evet.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Oo, ikinci sıraya çıktık. İkinci sıraya çıktık arkadaşlar. Reklam var.
Ve 6-4 yaparak maçı yapıyor, kazanıyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun devamı için güzel bir like yapmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video arkadaşlar çıktı. Sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Yuvarlak kısmında da kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın arkadaşlar. Bay bay.